Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba.
İyi günler.
Vay vay vay. Kimler gelmiş?
Nasılsın Gurbet?
Allah'a şükür.
Merhaba, ben Yılmaz.
Buyurun.
Merhaba.
Buyurun, oturun.
Merhaba, sağ ol.
Gel. Bu arkadaşlardan çekinme. Beni nasıl biliyorsan onlar da öyledir.
Sen öyle diyorsan mesele yok.
Bizim bir sıkıntımız var Gurbet.
Nedir sıkıntınız abi?
Biri hakkında bilgi istiyoruz. Yurt dışına kaçacak. Yeni sahte pasaport çıkarmış.
Kimi soruyorsun?
Halit Şen.
Ömer Tekiner'i vuran adamı diyorsunuz.
Tam üstüne bas.
Ne öğrenmek istiyorsunuz?
Ne zaman ve nereye kaçacağını.
Sen şu aranan adamsın. Bu gece yarısı limandan tekneyle kaçıracaklar.
Yaşa be Gurbet. Ben size demiştim değil mi her şeyi bilir diye?
Bir şey ikram etmedik. Size şöyle güzel köpüklü bir kahve yapayım.
Hadi bakalım.
Bu işin de sonuna geldik artık.
Polise haber vereyim.
Daha değil Aynalı. Bu işi biz halledeceğiz.
Oo, hadi hanımlar. Öyle kanun gibi olmaz.
Ay Ali, sen de iki ayağımızı bir pabuca soktun ya.
Kızlar, az laf çok iş. Açık pazar beklemez ona göre.
İlahi Müjgan abla, hangi gün yetiştiremedik sanki?
Öyle vallahi.
Doğru vallahi. Merak etme, yetişir.
Kızlar, biraz sonra Müjgan abla sizinle uğraşmayı bırakacak.
Niye?
Ah! Ah! Rabia gelmiş.
Seni çok özledim anneanneciğim.
Anneanneciğim benim. Ne güzel sürpriz oldu bu böyle.
Feride ablam size pasta aldı.
Aa!
İlk maaşımı aldım da.
Hayırlı olsun kızım, zahmet etmişsin.
Bugün izin günümüz bizim.
Ah canım.
Merhaba, nasılsınız?
Sizi gördüm daha iyi oldum. Buyurun oturun.
Ben gidiyorum. Akşama gelip alırım sizi.
Güle güle babacığım.
Kızım benim.
Hadi güle güle.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ah, geçin bakalım.
Elifciğim, Hoş geldin.
hadi oturun. Şunu da şöyle koyalım.
İyileşmene çok sevindim. Şirketin sensiz hiç tadı yoktu.
Takılacak kimseyi bulamadın galiba.
Evet, herkes burada olduğuna göre artık başlayabiliriz sanırım. Buyurun Filiz Hanım.
Bildiğiniz gibi inşaatın proje sorumlusu işten ayrıldı. Yerine acilen birini bulmamız gerekiyor.
Ben bir araştırma yaptım. Uygun birini buldum aslında. Ama bu işi kabul eder mi bilmiyorum.
Kim peki?
Aslı Karataş. Daha önce de benzer projelerde çalışmış. Şu anda İspanya'da yaşıyor.
Aslında bizim şirketten birisini size yönlendirebiliriz.
Sağ ol Cem. Ama bu işi biz halletmeliyiz. Sen zaten fazlasıyla destek oluyorsun.
Aslı Hanım'ın çok iyi bir kariyeri var. Fakat duyduğum kadarıyla ikna edilmesi zor bir kadınmış.
Ne kadar maaş istiyorsa veririz.
O açıdan değil. Aslı Hanım inanmadığı bir işi kabul etmezmiş.
Ceyda'cığım, o zaman biz de inanmasını sağlayalım.
Yaptığı işlere bakılırsa tuttuğunu koparan birine benziyor.
Öyle.
Tamam o zaman. Bir an önce Aslı Hanım'la bağlan...
Filiz! Filiz iyi misin?
Filiz Hanım.
Filiz!
Filiz!
Filiz! Filiz iyi misin diyorum.
Filiz!
Filiz! Filiz iyi misin?
Ya arkadaşlar, yanlış mı yapıyoruz acaba? Polise haber verse miydik?
Şimdilik bu işe polisi karıştırmayacağız. Adamı bir yakalayalım, sonra polise teslim ederiz.
Abi adamı yakaladık, polise teslim ettik diyelim. Ya Cem'in adını vermezse?
Hele bir yakalayalım, bir şekilde konuşur o.
Akşama isterseniz ben de gelirim.
Sağ ol Şevket, biz gerisini hallederiz.
Sayende adamı yakalayacağız evvelallah Şevket.
Ama dikkatli olun, adam tehlikeli olabilir.
Sen merak etme, icabına bakarız. Hadi.
Hadi.
Ne oluyor?
Filiz, lütfen kıpırdama.
Sakin ol Filiz. Biraz sonra hastanedeyiz.
Ne hastanesi? Bir şeyim yok benim.
Filiz saçmalama. Toplantının ortasında bayıldın, daha ne olsun?
Lütfen Filiz, itiraz etme.
Ahmet uyudu mu?
Uyudu. Anlattın mı abime?
Vakit olmadı, olsa söyleyecektim Yılmaz'a.
Ne söyleyecektin bana?
Abi biz konuştuk. Cemil'in Ahmet'i görmesine izin vereceğiz.
Vallahi en doğru kararı vermişsiniz. Cemil kötü biri değil. Hem hatasını da anladı artık. Konuştunuz mu Cemil'le?
Daha konuşmadık.
Yani isterseniz hep birlikte konuşalım.
Vallahi senin de olman iyi olur.
İstersen Cemil'e ben haber vereyim.
Yok. Ben hallederim.
Merhaba Fahriye.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bakın kim geldi.
Merhaba.
Hoş geldin.
Sizi bir ziyaret edeyim dedim.
Hoş geldin.
Nasılsın?
Özlettin kendini.
Ben de sizi özledim.
Ben çıkıyorum Feride, görüşürüz.
Bir şey mi oldu?
Yok yok, ayakta kalma, otur.
Akşama Yılmazlara bekliyoruz. Konuşacaklarımız var.
Ne konuşacağız?
Ahmet'le ilgili.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.